Merhabalar, selamlar, sevgiler, sevgili becerikli hanımlarımız. Bu videomuzda sizlere tığ işi 3 boyutlu burgulu örnek göstermek istiyorum. Burgularımız var ama önden arkaya, arkadan öne doğru gitmiyor. Öndeki ön tarafta, arkadaki arka tarafta devam eden burgularımız, S çizdiren burgularımız var. Ve her burgumuz 6'şer tane trabzandan oluşuyor. Dolayısıyla ne örmek istiyorsanız altının katları artı 2 zincir çekerek örmenizi tavsiye ederim. Kenarlarda da düzgün dursun diye birer tane düz trabzan örüyoruz. İpimiz de gördüğünüz gibi koton bir iplik. Ben sadece size örnek göstereceğim. Şu anda herhangi bir şey örmeyeceğim. Daha net görünsün diye bu ipi tercih ettim. Tığım da 2 numara. Burgu örgümden 4 tane kuracağım. Yanlarında da birer tane boş zincir çekiyorum. 4 kere 6 24, 25, 26. 26 zincir bana yetecektir örneği gösterecek kadar. Siz ne örmek istiyorsanız onun genişliğinde, onun ebatında zincir çekerseniz ve bunu da altının katları artı 2 zincir olarak tamamlarsanız yeterli gelir. Evet, zincirimizi çektikten sonra kenardan yukarıya çıkmak için 4 zincir daha çektim ve tığımızın kafasını 3 defa doluyorum. 1, 2, 3 tane zincir sonrasından tutuyorum ve trabzanımızı 5'te çıkartacak şekilde örüyorum. Sonra tekrar tığımızın kafasını 3 defa dolayıp zincirimizin hemen bir sonraki yanındaki zincirin üzerinden batıp tekrar 5'te çıkartıyorum. Ve sonra tekrar tığımızın kafasını 3 defa dolayıp yanındaki zincire batıp 5'te çıkartıyorum. 3 tane yan yana trabzanımız oluşmuş oldu. Şimdi geride boşta bıraktığım 3 tane zincirimiz var ya, onların üzerinden yapacağız trabzanlarımızı ki burgu modelimiz oluşabilsin. 3 tane geride bıraktığım zincirin en başındaki birinci zincirin üzerinden ön taraftan tığımı kafasını 3 defa iple doladıktan sonra geçiriyorum ve tığımı çıkartıyorum ipimi. Tekrar tığımın kafasını 3 defa doluyorum. Geride bıraktığım 3 zincirin ikinci zincirinden tığımı geçirip 5'te çıkartıyorum. 5 defa da çıkartıyorum. Trabzanımızı 5'li oluşturuyoruz her zaman. Tekrar 3 defa doluyoruz tığımızın kafasını. Geride bıraktığımız 3 zincirin artık 3. zincirinden, sonuncu zincirinden tığımızı geçiriyoruz ve gene 5'te çıkartıyoruz.
Araya bir tane zincir çekiyoruz. Bakın örneğimiz bu şekilde oluşuyor. Soldan aldığımız trabzanlarımız sağda, sağdan aldığımız trabzanlarımız sol tarafta görünmesi gerekiyor. Bir zincir çektikten sonra tığımızın kafasını gene 3 defa doluyoruz. Evet, altılı zincirlerden oluşuyor dedik ya, altılı trabzanlardan. 1, 2, 3 tane zinciri boşta bırakıyoruz. Dördüncü zincirin üzerinden tığımızı geçiriyoruz. Ve gene 5'te çıkartıyoruz. Trabzanımızı beşli oluşturuyoruz. Hemen tekrar tığımızın kafasını 3 defa dolayıp hemen bir yanındaki zincirden batıyoruz. Ve gene 5'te çıkartıyoruz. Böyle böyle yan yana 3 tane trabzanımızı örüyoruz. Evet, 3. trabzanımızı da geçirip tamamladık. Şimdi geride kalan 3 tane zincirimizin üzerinden 3 tane trabzan yapacağız. Tığımızın kafasını doladık 3 tane. Geride bıraktığımız zincirin en başındakinden, birinci zincirinden tığımızı geçirip 5 defa da çıkartıyoruz. Tekrar hemen 3 defa doluyoruz tığımızı. Hemen yanındaki zincirinden tığımızı geçirip gene 5 defa da çıkartıyoruz. Burayı da 3 tane bu şekilde trabzan yapıyoruz. Sonra tığımızın kafasını 3 defa doluyoruz gene. 3. zincirimizin, geride kalan 3. zincirimizin üzerinden tığımızı geçirip 5'te çıkartıyoruz. Ve hemen bir zincir çekip tığımızın kafasını gene 3 defa doluyoruz. 3 tane zincir atlatıp 4. zincirin üzerinden batıyoruz, 5'te çıkartıyoruz ve gene böyle 3 tane yan yana trabzan yapıyoruz. Sonra yine tığımızın kafasını doluyoruz 3'er tane. Geride bıraktığımız 3 tane zincirin üzerinden sırayla birincisinden, ikincisinden ve üçüncüsünden sırayla 3 tane dolgu yapıyoruz.
2 ve 3. zincirden de geçiriyoruz. 5'te çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi trabzanlarımız çapraz bir şekilde oluşuyor. 3 tanesi önde, 3 tanesi arkada kalıyor trabzanlarımızın. Bir zincir çektik hemen. 1, 2, 3 zincir atlatıp 4. zincirden batıyoruz. 3 tane bu taraftan trabzan yapıyoruz. Sonra geriye gelip 3 tane de baştaki boş bıraktığımız zincirlerden trabzan yapıyoruz. Evet, şimdi gerideki trabzanlarımızı yapalım. 3 tane bıraktığımız zincirin üzerine sırasıyla 3 tane trabzanlarımızı yapıyoruz. Tığımızın kafasını 3 defa doluyoruz ve trabzanımızı 5'te çıkartacak şekilde ayarlıyoruz. Bir zincir çekip tığımızı 2 defa dolayıp bir zincir boşluk bırakıp bir sonraki zincire batıp 4'te çıkartıyoruz. Evet, buradan sonra bir zincir çekip geri dönüyoruz ve bütün zincirlerimizin üzerinden sık iğne yaparak sıramızın başına kadar geliyoruz. Modelimizi örneğimizin ön tarafında kuruyoruz. Arka taraftan sadece sık iğne yaparak geri dönüyoruz. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde sık iğne yaparak gidelim. Evet, sıramızın sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bu şekilde önden ilk sıramız örüldükten sonraki görüntüsü. Kenar zincirimizi çekelim şimdi. 5 tane zincirimizi çektik kenardan. Tığımızın kafasını 3 defa doluyoruz. Gene 1. 2. ve 3. zincirleri atlatarak 4, 5 ve 6. zincirlere sırasıyla tığımızın kafasını 3'er defa iple dolayıp 5'te çıkartacak şekilde 3 tane trabzan yapıyoruz yan yana. 4. 5. ve 6. sık iğnelerimizin üzerinden trabzanlarımızı yapıyoruz.
Sonra tığımızın kafasını gene 3 defa doluyoruz. Bu sefer geride bıraktığımız birinci, ikinci ve üçüncü sık iğnemizin üzerinden 3 tane trabzan yapacağız ama tığımızı bu şekilde arka taraftan alıyoruz. İlk sık iğnemizin üzerinden geçiriyoruz ipimizi. 5'te çıkartıyoruz. Ön taraftaki burgumuzun önde, arkadaki burgumuzun da arkada kalmasını istiyoruz sürekli. O yüzden bu yöntemi uygulamak zorundayız. Şimdi başta bıraktığımız 3 tane zincirin ikincisinden geçirtiyoruz tığımızı. Tığımızı arka taraftan alıyoruz gene. İkinci yaptığımız trabzanlar arkada kalması gerekiyor bu sefer. Şimdi gene tığımızın kafasını 3 defa doladık. Üçüncü sık iğnemizin üzerinden geçirdik tığımızı ve 5'te çıkartıyoruz. Bir zincirimizi de çekelim. Gördüğünüz gibi burgumuz ön taraftan önce sola doğru kaydı. Şimdi sağa doğru kaydı. Yine aynı şekilde tığımızın kafasını 3 defa doluyoruz. 1, 2, 3 sık iğneyi atlatıp 4. 5. ve 6. sık iğnelerin üzerinden 3 tane trabzan yapıyoruz. Tığımızın kafasını 3 defa dolayıp 5'te çıkartacak şekilde. Sonra aynı ilkinde yaptığımız gibi tığımızın kafasını 3 defa doluyoruz. Ve bu 3 trabzanımızın arka tarafından olacak şekilde tığımızı arkasından geçirtip birinci, ikinci ve üçüncü sık iğnelerimizin üzerinden sırayla trabzanlarımızı yapıyoruz. İlk 3 trabzanımızın bu sefer modelimizin arka tarafında kalması gerekiyor. Evet, üçüncü sık iğnemizin de üzerinden batalım tığımızı ve 5'te çıkartalım. Gördüğünüz gibi şekillenmeye başladı örneğimiz. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz.
Evet, arkadan görünüşü de bu şekilde örneğimizin. Aynı önden görünüşü gibi. Arka taraftan ne yapıyorduk? Örneğimizi sadece sık iğnelerin üzerinden birer tane sık iğne yapıp sıranın başına kadar tekrar geri geliyoruz. Evet, geldik. 5 tane de zincirimizi çektik. Burgumuzu önce sola kaydırmıştık. Sonra sağa kaydırmıştık. Şimdi tekrar sola kaydırmamız gerekiyor ön tarafından. Ve gene aynı şekilde tığımızın kafasını 3 defa doluyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü sık iğneye değil, dördüncü, beşinci ve altıncı sık iğnelere sırasıyla beşli çıkacak şekilde 3 tane yan yana trabzanımızı yapıyoruz. Üstteki burgumuzun ön tarafta kalmasını istediğimiz için bu sefer tığı arkasından değil ön tarafından alıyoruz. İlk sırada yaptığımız gibi. Birinci, ikinci ve üçüncü sık iğnelerimizden sırayla örüyoruz. Öndeki burgumuzun her zaman önde kalmasını istediğimiz için bir sırada ön tarafından alıyoruz, bir sırada arka tarafından alıyoruz. İlk 3 trabzanımızı bu şekilde yapıyoruz. Yine sıranın sonuna kadar bu şekilde gidelim. Ve geri dönüşünde sadece sık iğne yapıp örüp gelelim. Evet, ördük gördüğünüz gibi. Örneğimiz iyice şekillendi. Tekrar 5 zincir çektik. Tığımızın kafasını 3 defa iple doladık. Birinci, ikinci, üçüncü değil, dördüncü, beşinci ve altıncı sık iğnelerimizin üzerinden 3 tane trabzan yaptık. Sonra tığımızın kafasını tekrar 3 defa doladık. Bu sefer yine ikinci sırada yaptığımız işlemi yapıyoruz. Trabzanlarımızın arka tarafından götürüyoruz tığımızı. Arka tarafından birinci, ikinci ve üçüncü sık iğnelerimizin üzerine birer tane trabzan yapıyoruz.
İlk 3 trabzanımızı beşli çıkartacak şekilde.
Bir sırada ön tarafından alıyoruz. Bir sırada arka tarafından alıyoruz.
Yani öndeki burgumuzun her zaman önde kalması gerekiyor. Arkadaki burgularımızın da arkada kalması gerekiyor. Yanlış yaparsanız, tersine yaparsanız burgunuz diğer tarafa döner. Evet arkadaşlar, örneğimiz bu şekilde. Çok güzel, çok zarif bir örnek. Su yolu gibi devam ediyor zikzaklı bir şekilde. Öndeki burgular önde, arkadaki burgular arkada. Ve 3 boyutlu çok güzel de bir görüntü oluşuyor sonunda. Bir önceki videomuzda tığ işi burgu örneğinin sürekli sağdan sola, sağdan sola döner şeklinde göstermiştim. Pembe örneğimiz. Şimdi de sadece ön tarafından sağa ve sola doğru gidip gelen burgumuzu göstermiş oldum sizlere. İstediğinizi örebilirsiniz. Ne örmek istiyorsanız ipinizi, tığınızı ona göre ayarlayıp zincirini en baştan dediğim gibi 6 ve katları olacak şekilde ve artı 2 zincir çekerek başlarsanız kenarda fazladan zincir artığı da kalmamış olur. Elinizin sıkılığına göre ayarlayabilirsiniz. En alt zincirini olabildiğince gevşek çekin. Örgünüzün, modelinizin alt tarafı daraltmasın, gerdirmesin diye. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olabilmişimdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, sonraki videolarımızdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerin de şimdiden ellerine kollarına sağlık. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.